Çok güzel oyun. Nihat, ben seni seviyorum biliyorsun kardeşim, ben seni niye düşüreyim? Vallahi düşmüyor lan. Oğlum ben öldüm içeride, airbagler patladı. Nihat'a bir şey olmuyor. <laughs> Lan arabamı getirin. Alevli arabam gitti. Geri çağırırım ben de. Hadi bakayım. <laughs> Arabasız kaldınız değil mi? Sen kimsin? Nesquik. Bu tip ne lan? <laughs> Ne yaptın kendine? <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok komik durmuş ya. Tam bir iş kadını. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Car Tycoon oynayacağız. Numaçerler kapışıyor. Ben gerçeğim, sen gerçeksin. Hadi bakalım. <laughs> Evet, uzun süredir video gelmiyordu. Kendime video yapacak kadar iyi hissetmiyordum. Yani ne bileyim, böyle moralim falan yoktu. Çalışamıyordum. Ama eski düzenle devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Bu oyun bildiğimiz galeri kurma oyunu ama diğer oyunlardan bir tık daha iyi. Sanırım buradaki arabalar daha kaliteli ve sürüş mekanikleri daha iyi çalışıyor. Beraber deneyeceğiz. Açabildiğimiz kadar araba açacağız. Numan'ın araba çok güzelmiş la yalnız. Oo, pembiş araba. Beğendim arabanı kardeşim. Aa, kalp attım. <laughs>
Susar mısın? Dislike attım. Hayır, hayır, hayır. Kalp attım.
Abi uçuyor bu araba. Oğlum harbiden uçuyor bu araba. Lan nasıl ya? Ne oluyor oğlum? <laughs> Tövbe bismillah, garip. Buradan ilk işçimizi bedavaya alıyormuşuz. Aldım. Ne yapacak ki işçi? Nerede ki işçi? Nerede? İşçi yok ki oğlum burada. Aa oğlum işçi Han Kanal. <laughs> Merhaba kardeşim. <laughs> Kusura bakma, seni çalıştırıyoruz ama ben de çalışacağım, yardım edeceğim, merak etme. <laughs> Burada beleş bir araba var. Bunu alalım. Ne oldu? He, bunu tamam kullanıp yine para kazanıyoruz. Aynı şey mi? Tıkladım, geldi buraya. Aa evet, aynısı. O benim kafam niye böyle oldu? Lan üstüme araba indirme, dur. Oğlum. <laughs> Bu cam tavanını kıracağım bak, tavanını. Kafama bak, cam yüzünden ne oldu? Tövbe bismillah. Uzaylı gibi oldum lan. Abo! Sinekle uzaylı arası bir şey oldu var şu anda. Böyle cam yapmayın ya. Böyle cam mı olur ya? Han Kanal müşteriler nerede diyor. Gelir gelir birazdan kanka, sıkıntı yok. <laughs> Bir tane daha beleş araba geldi. Dur bunu alayım ben. Beleş araç gelmedi. Beleş stand geldi. Bu standa iki arabadan birini koyabiliyorum. 500 dolarla koymayalım ya. Çabuk topluyoruz zaten. 2000 bekleriz. Ben az gezeyim bununla, para biriksin. Hadi Numa, gezmeye gidiyoruz. Alınıyor mu? Aa, yerden para alınıyor. İlk defa bir Car Tycoon oyunda böyle bir şey gördüm. Yerden de para toplayabiliyoruz. Çok iyi abi. Giderken veriyor mu ya? Ben hep yerden alıyorum şu anda. He, veriyor evet. Tamam, güzel güzel. Süper. Burada yarışlar var mı acaba ya? Oo, 150 dolar var orada. Dur onu alacağım ben. Atlama rampası var. Aa, 200 var burada. Oğlum ne güzel. Alamadım değil mi? Arabam yavaş, zıplayamadım ki. Aa, paralara bak. Üf. Bu ne? Can aldım. Kalp ne işe yarıyor? Bir de kalpler birikiyor bak.
Hayır, hayır, hayır. Kalp attım.
Şuradan bir uçuyor muyuz Numan? Hadi koçum, burada az para var. Buraya uçarız. Buraya da uçamadık Numan. <laughs> Numan biz hiçbir işe yaramıyoruz Numan. Aa.